Biz nereye geldik? Biz nereye geldik? Nereye geldik? Adı nedir buranın? Buranın adı ne? Adını söyle. Buranın adını söyle. <laughs> Hayır, buranın adı burada değil. Buranın bir adı var. Dur dur. Buranın, hayır koşma. <laughs> Koşma. <laughs> Koşma. Seni yakalayacağım, dur. Tamam, anneyi bekle ama. Sen beni beklemezsen dur dur. Arya kapı açılacak şimdi, dur. Sen buna mı bineceksin? Arabaya binecek. Binmeden sür bir, sür biraz. Götürelim. Ben sonra seni bindireceğim. Bakalım götürebiliyor musun? Oo, çarptın. Gel böyle. Gel gel gel. Evet. Hadi bakalım nereye gidiyoruz? Ne taraftan başlıyoruz? Uh-oh. Uh-oh. Burası olmaz. Burası olmaz. Bu tarafa geç. Hayır, o kutu ama. O olmaz ki. Evet, o olmaz. Aa, onu bırak. Başka bir şey. Ya da git şöyle bir bakalım. Bir bakalım. Acele etme hemen. Bak bak. Bak burada ne var? Pizza kraker. Bak geçen gün almıştık. Onu değil. Sen balık yemiyorsun. Balık değil, balık değil. Diğerini al. Öbürünü. Öbürünü. Evet onu. Onu al. Nerede arabamız? Git arabamızı getir. Nerede arabamız? Bak burada. Bak arabamız burada kalmış. At içine. <laughs> Tamam attı. Hadi sür arabamızı. Arabamızı sür gidelim. Hayır hayır buradan tut böyle buradan. Heh. Hadi bakalım. Oh. <laughs> Tamam ben yardım ederim. Hadi bakalım. Oy. Yavaş yavaş yavaş. Hızlı gitme.
Gel tamam. Burada dur. Tamam, cipslerin yanında dur. Buranın kendi markası. Ya Züber yeseydin sana Züber alacaktım da. Dur bir dur. Dur anneciğim dur. Arya durur musun? Tamam. Tamam, bir tane ondan al. Bakayım. Yoğurtla yenilirse hayır. Yeşillikler aromalı. Bu güzel değil. Başka bir şey. Gel bakalım, başka alacağız. O güzel değil. Arabamız burada kalsın. Arabamız orada kalsın. Biz bakalım. Gel böyle. Gel bakalım. Gel gel. Böyle gel. Bunu alalım mı? Tamam, babaya da veririz. Hadi gel. Koy arabaya. Koy arabanın içine. Evet. Neredesin araba? Burada. Sen de mi gireceksin? Sen burada oturacaksın. Senin yerin burası. Evet. Hadi bakalım. Ne var burada? Hanım eller. Hayır ya, hanım eller olmaz. Biz seninle başka bir şeye bakacaktık. Bir gel bakayım buraya. Dur dur. Ama dur, anne de bir şeye baksın. Anne bakmasın mı? Anne de baksın. Ne oldu? Patoz. At içine. Sepete at.
Anne koyduk 18 TL. Anne.
Tamam.
18 TL ucuz mu?
Gel bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne oldu? Sırtın mı acıdı? Ne oldu? Aa.